Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Valim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz, Sayın İl Müftümüz, Antalya İl Müftümüz, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşların değerli temsilcileri, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, anneler, babalar ve sevgili gençler, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Isparta benim için otuz yıl öncesinde başlayan eğitim öğretim hayatımın başlangıcı. İlahiyat Fakültesine Isparta'da bin dokuz yüz doksan dört yılında başladım. Tam otuz yıl sonra burada olmanın mutluluğunu, keyfini yaşıyorum. Elhamdülillah. Nostaljik anılarla birlikte karmaşık duygular var. Değerli Hazirun, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız pek çok mesleki yarışmadan bir tanesiyle karşınızdayız şu anda. Geçen hafta Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmaları, hafızlık yarışmalarıyla tamamladığımız süreci bu hafta ezan okuma yarışması ve Cuma günü Ayasofya'da yapacağımız hutbe okuma yarışmasıyla da nihayete erdirmeyi planlıyoruz inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya alas-salah.
Hayya alel-salah. Hayya alel-felah.
Hayya
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ve hızlı bir şekilde birincilerimizi açıklıyorum. Birincilerimiz, birincilerimiz öncelikle ortaokul öğrencisi Bursa Yıldırım Bursa Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Ali Yasir Ay. Ve lise öğrencimiz ise lise öğrencimiz birincimiz Kocaeli İzmit Necip Fazıl Kısakürek Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Burak Usta. Burak Usta ve Ali Yasir Ay ortaokul ve lise birincilerimiz oldular. Kendilerini tebrik ediyoruz.